Çin'de yeni bir virüs ortaya çıktı. Farelerden insana bulaşan Lanki adlı virüs otuz beş kişide görüldü. Ölümcül olan virüs yüksek ateş, yorgunluk ve öksürüğe sebep oluyor. K P S S'de soru hırsızlığının üç yıl önce Devlet Denetleme Kurulu'na bildirildiği ortaya çıktı. İddialarla ilgili işlem yapılmadığı, aksine sınav sorularının çalınabileceği uyarısında bulunan personelin kurumdan uzaklaştırıldığı öne sürüldü. İçişleri Bakanlığı Kılıçdaroğlu'ndan bizdeki seçmen bilgileri Y S K'nın elinde yok, her seçmeni biliyoruz ifadeleriyle ilgili açıklama istedi. Kılıçdaroğlu'nun bilgileri nasıl temin ettiğini açıklaması gerektiğini vurgulayan bakanlık, aksi halde suç duyurusunda bulunulacağını kaydetti. C H P lideri Kılıçdaroğlu kur korumalı mevduat sahiplerine seslendi. Türkiye sömürge devleti değildir diyen Kılıçdaroğlu, bizim iktidarımızda sadece faiz alacaklar, öyle döviz garantisi falan yok dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Kılıçdaroğlu'nun kur korumalı mevduat açıklamasını vatanseverlikten uzak şeklinde yorumladı. Nebati, devlette devamlılık esasları vurgusu da yaptı. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ise Kılıçdaroğlu'nun devletin işleyişine zarar verecek adımlar attığını ve toplumsal kaos hedeflediğini iddia etti. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, sıfır araç satışı için planlanan yeni uygulamayı resmen duyurdu. Muş, şirketler, galeriler ve rent-a-car firmalarının altı ay ve altı bin kilometreyi geçmeden aldıkları sıfır araçları satamayacaklarını söyledi. Motorine doksan sekiz kuruşluk indirimin ardından seksen bir kuruş zam yapıldı. Motorinin litresi yeniden yirmi üç lirayı geçti.